Merhaba arkadaşlar, kırkıncı föyümüzdeyiz. Bu föyle birlikte on birinci sınıf konu anlatım föylerimizi bitirmiş olacağız arkadaşlar. kırk birinci föyümüz genel bir tekrar föyü olacak. Şimdi bu föyde bileşik olay ve deneysel olasılık ile teorik olasılığı anlatacağız arkadaşlar. Öncelikle bileşik olay dediğimiz zaman arkadaşlar bir deneyin tüm çıktılarına olay diyorduk arkadaşlar. Sadece bir çıktıdan oluşan kümeye basit olay, birden çok çıktısından oluşan kümeye ise bileşik olay denir denilmiş bakın arkadaşlar. Mesela bir zar attığımız zaman üst yüzeyinde dört olması sadece bir çıktı var bakın arkadaşlar. Dolayısıyla dört olması bir basit olayken asal sayı olması iki, üç ve beş gibi üç tane çıktıdan oluştuğu için bu bileşik olay olmuş oluyor arkadaşlar. Birinci sorumuza bakalım. birden ona kadar numaralandırılmış eşit büyüklükte on tane topun bulunduğu bir torbadan rastgele çekilen bir topun üzerindeki sayının beşten büyük veya tek sayı olma olasılığını bulalım demiş. Şimdi on tane durumumuz var bakın arkadaşlar. Yani bizim tüm durumlarımızın sayısı kaç tanedir? on tanedir. Şimdi tüm durumlar on tane. İstenen durumlara bakalım arkadaşlar. beşten büyük. Dolayısıyla altı, yedi, sekiz, dokuz ve onun hepsini alıyorum. Veya tek sayı. Yani tek sayıları da alabiliriz demektir. Dolayısıyla bakarsanız istenen durumların artık sekiz tane olduğunu görürsünüz. Demek ki istenen bölü tüm durumdan cevabımızda ne gelmesi gerekiyor? dört bölü beş gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu nasıl bir olay olmuş oldu? Bileşik bir olay olmuş oldu gördüğünüz gibi. İkinci sorumuzdayız. kırk kişilik bir sınıftaki öğrencilerin on biri kız öğrenciymiş arkadaşlar. Şimdi sınıfımız kırk kişi arkadaşlar. on biri kız öğrenci ise bunlardan yirmi dokuzu da erkek öğrencidir. Kız öğrencilerin ikisi, erkek öğrencilerin yedisi gözlüklüymüş. Şimdi iki tanesi gözlüklü bakın. Gözlüklü diyelim. O zaman dokuz tanesi de gözlüksüzdür. Peki erkeklerin yedisi gözlüklüymüş. yedi tane gözlüklü ve yirmi iki tane de gözlüksüz var demektir. Peki ne isteniyor? Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız veya gözlüklü olma olasılığını bulalım demiş. Şimdi tüm durumlar arkadaşlar kırk kişi. Çünkü sınıftan bir kişi seçeceğiz. Peki istenen şey nedir? Kız veya gözlüklü olması. Şimdi kız veya gözlüklü denildiği için kızların hepsini alabilirim arkadaşlar. Bir de kimi alabilirmişim? Gözlüklüleri alabilirmişim. on bir tane kızın hepsini aldım. Gözlüksü, gözlüklü gözlüksüz ayırt etmeksizin. Bir de yedi tane gözlüklü erkeği aldım. Dolayısıyla istenen durumlar on sekiz tane olmuş oluyor. on sekiz bölü kırk yaparsak arkadaşlar ikiye bölelim. dokuz bölü yirmi olarak cevabımızı bulmuş oluyoruz arkadaşlar.
Yine bu da nasıl bir olaydı? Bileşik olaydı. Peki üçüncü sorumuza bakalım. A kümesinin elemanlarından rastgele iki tanesini ne yapacakmışız? Seçecekmişiz. O halde tüm durumları hemen yazalım arkadaşlar. Tüm durumlar neymiş bakın. Burada yedi tane eleman var. yedi tane elemandan iki tanesini seçmek. Hesaplayalım hemen. yedi çarpı altı bölü iki faktöriyel diyorduk. Aşağıdaki sayı kadar arkadaşlar. yedi kere altı kırk iki bölü ikiden yirmi bir tüm durumlardır. Peki istenen ne? Seçilen iki elemanın çarpımının pozitif veya toplamlarının sıfır olması. Şimdi isteneni bulalım. İstenen diyelim arkadaşlar. Çarpımlarının pozitif olması için şu üç tane negatiften iki tane seçebilirim. Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Veya, veya dediğim için artı diyorum bakın. üç tane pozitiften de iki tane seçebilirim. Veya bakın arkadaşlar çarpımların pozitif olmasını bitirdim. Toplamlarının sıfır olması. Eksi bire biri seçebilirim. Eksi iki ile ikiyi seçebilirim. Eksi üç ile üçü seçebilirim. Yani üç durumda buradan var. Dolayısıyla üçün ikilisi üçün birlisine eşit olduğu için ya da şöyle de hesaplayabilirsiniz. üç çarpı iki bölü iki faktöriyelden bakın üçtür. üç, üç, üç o zaman istenen durumlarda dokuzdur. Olasılık istenen durum bölü tüm durum olduğuna göre cevabımız üç bölü yedi olarak bulunur. Dördüncü sorumuzdayız. Bir madeni para düz bir zemine rastgele ve ard arda üç kez atılıyormuş arkadaşlar. Şimdi üç kez atılırsa iki çarpı iki çarpı iki. Çünkü bir para atıldığı zaman iki durum söz konusu olduğuna göre üç para atılırsa toplam durum sayımız sekizdir arkadaşlar. Peki buna göre paranın iki kez yazı bir kez tura gelme olasılığını ağaç şeması ile bulalım demiş. Tamam. O zaman şurayı iptal ediyorum arkadaşlar. Bakın ağaç şeması ile bulacağız. Şimdi birinci para atıldığı zaman yazı ve tura olmak üzere karşımızda iki sonuç vardır. İkinci kez atılırsa arkadaşlar yine yazı ve tura olabilir. Aynı şekilde şu tura gelmesinden de devam edersem yazı tura şeklinde yine ikişer durum söz konusu. Üçüncü atılışta yine ikişer durum söz konusu yazı tura ve yazı tura şeklinde bakın bir ağaç diyagramı oluşturmuş oluyoruz. Yazı tura ve yazı tura. İşte ağaç diyagramını oluşturmuş oluyoruz. Sayarsanız arkadaşlar bakın toplam sekiz durum söz konusudur. Peki bizden istenen şey nedir? İki kez yazı bir kez tura gelmesi. Bakın iki kez yazı gelmesi bir burada söz konusu. Bir burada söz konusu, bir de baktığımız zaman şurada söz konusu arkadaşlar. Başka iki kez yazı gelme durumu yok. Demek ki iki kez yazı gelmesi üç kez oluyormuş. İstenen durum üç, tüm durumlar sekiz olduğuna göre cevabımız üç bölü sekizdir.
Beşinci sorumuzdayız. dört doktor ve üç hemşire arasından rastgele dört kişi seçecekmişiz arkadaşlar. O halde ben tüm durumlar için yedi kişiden dört kişi seçiyorum arkadaşlar. Yani yedinin dörtlüsü olacak. yedinin dörtlüsü ile yedinin üçlüsü birbirine eşittir. Bunu da nasıl hesaplıyorduk arkadaşlar? yedi çarpı altı çarpı beş. Alttaki sayı kadar bakın azalarak yazıyorum. Yani alttaki sayı üç olduğu için üç kez azaldım bakın arkadaşlar. yedi, altı, beş dedim. Bölü alttaki sayının faktöriyeli. üç faktöriyel altı olduğu için bunlar birbirini götürecek ve tüm durumların sayısını otuz beş bulacağız. Peki istenen şey nedir? Ekipte en çok bir hemşire bulunması. O halde bir hemşire üç doktor olabilir veya dördü de ne olabilir? Doktor olabilir arkadaşlar. Bir hemşire üç hemşireden bir tane seçiyorum. dört doktordan da üç tane seçiyorum. Veya dört doktordan dört tane seçiyorum. Buradaki durum sayısını da hesap edelim. üçün birlisi üçtür. dördün üçlüsü dördün birlisine eşittir arkadaşlar. Aşağıların toplamı birbirine e, yukarıdakine eşit olursa bunlar birbirine eşit oluyor. Dolayısıyla dördün birlisi de dörttür. Artı dördün dörtlüsü de birdir. üç kere dört on iki, bir daha on üç. Demek ki istenen on üç, tüm durumlar otuz beş. Yani cevabımız on üç bölü otuz beş olarak ne yapıyor? Geliyor arkadaşlar. Altıncı sorumuzdayız. Bir küp verilmiş arkadaşlar. A B C köşeleri var. Bu zar e, düz bir zemine atılmış. Atılan bu zarın A B C köşelerinden en az birinin zemine temas etme olasılığını bulalım demiş. Arkadaşlar toplam altı durum vardı bakın. Ee, en az biri zemine temas edecekse arkadaşlar bakın yalnızca şu yüzey zemine e, gelirse arkadaşlar A B C'den hiçbiri zemine temas etmemiş olur. Yani ben bu yüzün zemine gelmesini istemiyorum. Diğerleri gelirse mesela şu yan yüz gelirse B ve C zemine değmiş olur. Şu yan yüz gelirse A zemine değmiş olur arkadaşlar. Dolayısıyla sadece şu taradığım mavi yerin gelmemesi gerekiyor. Diğer bütün yüzlerde A B C'den en az biri değmiş olur. O zaman küpte altı yüz olduğuna göre bir tanesini çıkaralım. İstediğimiz şey beş tanesinde mümkün. Demek ki cevabımız beş bölü altı şeklinde gelecek. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın tüm durumlar altı taneydi. Bizim mutlaka A B C'den biri zemine temas edecek. Biz temas etmeyen durumun sadece bir tane olduğunu söyledik. O zaman diğer beş durum zemine temas etme durumudur dedik arkadaşlar.
Yedinci sorumuzdayız. Altı madeni para birlikte düz bir zemine rastgele atılıyormuş arkadaşlar. Yani iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki diyorum. Çünkü altı tane para var. iki üzeri altı da diyebilirsiniz siz buna. Toplam altmış dört durum vardır arkadaşlar. Peki toplam altmış dört durum varken bizim istediğimiz ne? Sadece bir tanesinin tura. Yani tura, diğerleri hepsi yazı olacakmış arkadaşlar. Veya en çok dört tanesinin yazı olması. Şimdi burada dikkat ederseniz beş tanesi yazı. E şimdi en çok dört tanesi yazı olacaksa arkadaşlar üç tane de yazı olabilir, iki tane de olabilir, bir tane de olabilir. Ama ne istemiyorum? Ne istemiyorum arkadaşlar bakın. Ee, hepsinin, hepsinin en çok dört tanesinin yazı gelme olasılığı, bir tanesinin tura olması. Ne istemiyoruz bakın arkadaşlar? E, hepsinin yazı olmasını istemiyoruz. Hepsinin yazı olmasını istemiyoruz. Peki bu altmış dört tane durumdan hepsinin yazı olması, hepsinin yazı olması sadece bir tane durumdur. Yazı, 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 yazı. Yani arkadaşlar altısı da ne olmayacak? Yazı olmayacak. Bu bir tanedir. Demek ki bu bir tane dışında diğerleri hep bizim istediklerimiz. O halde arkadaşlar altmış dörtten bir taneyi çıkarırsam bizim istediğimiz altmış üç tane durum var. Dolayısıyla cevabımız nedir? altmış üç bölü altmış dörttür arkadaşlar. sekizinci sorumuzdayız. Bir labirent verilmiş. A noktasına yürümeye başlayan bir kişi yol ayrımlarının tümünde rastgele bir yol seçmiş ve seçtiği hiçbir yoldan dönmemiştir. Bu kişinin C veya E noktasından çıkmış olması olasılığı nedir diye sorulmuş. Önce C'den çıkmış olalım arkadaşlar. Buraya geldiği zaman karşımıza üç yol var. Dolayısıyla C'ye doğru yol alma olasılığımız bir bölü üçtür. Şimdi buraya geldiği zaman C'ye gitme olasılığımız bir bölü ikidir. Veya diyorum bakın. Şimdi yine e, bu sefer de E'den çıktığını düşünelim. Yine ilk başlangıçta bir bölü üç olasılığımız var. Bu tarafa doğru geldiğini düşündük. Burada E'ye gitme olasılığımız yine bir bölü üçtür. Dolayısıyla arkadaşlar bir bölü altı artı bir bölü dokuz diyelim ve paydaları on sekizde eşitleyelim. Burayı üç ile burayı iki ile çarparsak cevabımız beş bölü on sekiz olarak gelecek. Dokuzuncu sorumuzdayız. Şimdi kırmızı ve yeşil renkte olan üzerinde sayıların yazıldığı eş kartlar bir torbaya atılıyormuş. Torbadan rastgele seçilen iki kart. Yani tüm durumlar ne olacak? Buradaki yedi tane karttan iki tanesini seçmek. O halde ben tüm durum diyorum ve bu neymiş? yedi karttan iki tanesini seçmekmiş. yedi çarpı altı bölü iki faktöriyel şeklinde hesaplanırsa yirmi birdir. Demek ki tüm durumlarımız yirmi bir. Peki istenen şey nedir arkadaşlar?
Seçilen iki kartın aynı renkte olması veya üzerinde yazan sayıların çarpımının on iki olma olasılığı nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ben burada şöyle yapacağım arkadaşlar. Veya dediği için birleşim var bakın. Veya dediği için birleşim var. Dolayısıyla şöyle yapacağım. Üzerindeki kartların aynı olma olasılığına e, A diyelim. Birleşim diyorum. Yazan sayıların çarpımının on iki olma olasılığına da arkadaşlar ne diyelim? Ç diyelim. P A birleşim Ç soruluyor. Yani bu da ne eşit olacak? P A artı P Ç eksi P A kesişim Ç olacak bakın arkadaşlar. Şimdi P A yani seçilen iki kartın aynı renkte olması. Seçilen iki kartın aynı renkte olma olasılığına bakacağız arkadaşlar. Aynı renk yapacaksam ben ya üç tane kırmızıdan iki tane seçeceğim veya arkadaşlar dört tane yeşilden iki tane seçeceğim. üç artı altıdan burada dokuz durum söz konusudur. Dolayısıyla P A dokuz bölü yirmi bir'dir. Tüm durumlarımız yirmi bir'di. Artı diyorum. Şimdi çarpımlarının ne olmasını isteyeceğim? on iki olmasını isteyeceğim arkadaşlar. Çarpımları on iki olacaksa bir, üç ile dördü seçebilirim. üç ile dördü seçebilirim arkadaşlar. Bu üç ile şuradaki dördü seçebilirim. Dolayısıyla üç tane durum var bakın arkadaşlar. Şimdi şu üç ile bakın bunu, bunu ve bunu olmak üzere yine üç tane durum var. Aynı şekilde bunu da aynı, aynı yapabiliriz arkadaşlar. Yani yine dokuz tane durum var. Çarpımlarının on iki oldu. Eksi diyorum şimdi. Hem çarpımları on iki olacak hem de aynı renk olacak. O halde bakın kırmızıdaki şu üç ile dördü seçiyorum ve yine kırmızıdaki üç ile dördü seçiyorum. iki tane buradan var. Yeşilde de yine şu üç ile dördü seçiyorum veya şu üç ile dördü seçiyorum arkadaşlar. Yeşilde de iki durum var. Yani burası da dört bölü yirmi bir. O halde cevabımız on dört bölü yirmi bir. yedi ile sadeleştirirsem iki bölü üç olarak ne yapacak? Gelecek arkadaşlar. Şimdi geldik son bölümümüze. Deneysel olasılık. Deneysel olasılık dediğimiz zaman arkadaşlar bir olayın olma olasılığını yapılan denemelere göre bulmaya deneysel olasılık diyoruz. Yani normalde şimdi e, paranın tura gelme olasılığına biz ne diyoruz? bir bölü iki diyoruz arkadaşlar. Ama siz diyelim ki e, altı tane attınız, zarı altı tane attınız. E, hepsi ne gelebilir? Tura gelebilir. Bakın arkadaşlar. Hepsi yazı gelebilir veya ikisi yazı, üçü, dördü tura gelebilir. Bunlar denemelerle karşımıza gelen sonuçlar. Şimdi e, işte bir teorik olasılık var. Bakın bir de deneysel olasılık var. Demek ki deneysel olasılık nedir? Yapılan deneylere göre e, bir olasılık söylemedir arkadaşlar. Şimdi hemen örneğimize bakalım. Bakın bir e, para yedi defa atılmış.
Ve tabloda belirtilen şey nedir? üç tane tura dört tane yazı gelmiş arkadaşlar. sekizinci atışın tura gelme olasılığını deneysel olarak bulalım demiş. Şimdi yaptığımız denemelere göre arkadaşlar benim sekizinci atışımda, sekizinci atışımda e, tura gelme olasılığı üç bölü yedidir. Bunu nereden söylüyorum? Yaptığım denemelere göre söylüyorum arkadaşlar. Yani bu denemelere göre toplam yedi tane ben deneme yapmışım. üçü tura gelmiş. O zaman bir sonrakinin tura gelme olasılığı üç bölü yedidir diyorum. Deneysel olasılığa göre arkadaşlar. Peki teorik olasılık nedir arkadaşlar? İşte bizim aslında istenen durum bölü tüm durum dediğimiz zaman biz teorik olasılığı kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Mesela hilesiz bir zar atıldığında üst yüzüne üç gelme olasılığı bir bölü altı, bu nedir? Teorik olasılıktır arkadaşlar. Peki on birinci sorumuza bakarsak bir tablo verilmiş. Beşinci seferinde ilk duraktan yolcular bindikten sonra otobüsten rastgele seçilen bir kişinin erkek olma olasılığı nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi buradaki e, tüm yolcu sayısına bakalım. Burada elli kişi, burada otuz kişi, burada yirmi kişi, burada yirmi kişi. Demek ki tüm yolcu sayısı kaç olacak arkadaşlar? yüz yirmi olacak. Peki erkek olma olasılığı dediği için arkadaşlar erkeklerin sayısını toplarsak kırk, elli beş. O halde erkek olma olasılığı elli beş bölü yüz yirmi teorik olarak elli beş bölü yüz yirmi yani on bir bölü yirmi dört olarak ne yapılabilir? Bulunabilir arkadaşlar. on ikinci sorumuzdayız. Bir zar düz bir zemine rastgele on defa atılmış bakın arkadaşlar. Buradaki tüm durumlar içinde iki defa üç geldiği görülmüş. Şimdi iki defa üç gelmiş ama diğerlerinin ne olduğunu bilmiyoruz. üç gelme olasılığını on birinci defa atıldığında üç gelme olasılığını deneysel olarak hesaplayalım demiş. Şimdi yaptığımız deneylere göre on tane atışın iki tanesinde üç gelmiş. O zaman on birincide üç gelme olasılığı yaptığımız deneylere göre bakın bir bölü beş. Şimdi üç gelme olasılığını teorik olarak hesaplarsam benim on birinci atışımda üç gelme olasılığını ne diyeceğiz? bir bölü altı diyeceğiz bakın arkadaşlar. O istenen durum bölü tüm durumdan dolayı. Peki burada bir notumuz var. Diyor ki bir deneyde deneme sayısı artırıldıkça bir olayın deneysel olasılığının değerinin teorik olasılığın değerine yaklaşmasını ne yapacakmışız? Bekleyecekmişiz arkadaşlar. Şimdi on üçüncü sorumuzdayız ve son sorumuzdayız. Bir basketbolcu maç öncesi yaptığı antrenmanda kırk defa iki sayılık atış yapmış. iki sayılık atış kırk tane yapmış arkadaşlar. otuzunda başarılı olmuş. O zaman on tanesinde de başarısız olmuştur diyebiliriz. Peki üç sayılık atışlara baktığımız zaman yirmi defa yapmış, on ikisinde başarılı olamamış. Yani sekiz tanesinde başarılı olmuş o zaman on iki tanesinde de başarısız olmuş demektir.
Aynı performansla maça çıkan bu basketbolcunun ilk atışında iki sayılık başarısız. Hemen bakalım arkadaşlar. iki sayılık başarısız atış yapacakmışız. Dolayısıyla on bölü kırk diyoruz. Çarpı. İkinci atışında üç sayılık başarılı atış yapma olasılığı. üç sayılık başarılı atış yapma olasılığına da sekiz bölü yirmi diyeceğiz arkadaşlar bakın. Dolayısıyla şurayı sadeleştirelim iki. Burayla burayı sadeleştirelim dört. dört ile de kırkı sadeleştirirsek cevabımız bir bölü on olarak geliyor arkadaşlar.